Son dinleyicimiz ben de evlendik dedi işte giderken bir kaza geçirdi orada dedi. Ee, sonra söyledi onu. Ben panik atak olmuşum dedi. Neler söylendi aradan herkese adam. üç tarakla boşamış. Sonra dedi biz bir, bir beraber olduk. Neyle beraber oldun? Hani mezhebinde çıkış yolu yok. E beraber olman e, eğer başka bir şey hani Şafii mezhebini falan taklit etmeyse zina olur. Zina olur. Ha o zaman Erkeğin de e, kadın da oturup aynı şekilde düşünmesi, kadın da aynı şekilde böyle bir rahatsızlık varsa tedaviyi kabul etmesi, tedavi olması ve Şafii mezhebine göre yeniden akit yapmaları gerekir. Şafii mezhebinde nikah hakkında e, kadının velisi olacak, kadının orada meclis olmayacak, kadının velisi o babadır. E, baba da fasıksa şeyse e, salih birisini dışarıdan beş vakit namazını kan salih birisini ve, veli tayin edebilir şahitler erkek olacak, işte beş vakit namazını kılan olacak. Ve nikah hattinden de, nikah haddinde tezviş, nikah kelimelerini kullanacak. E, ondan sonra nikah ve talakı şafii mezhebinde olur. Bu son çıkıştı. başka da yok. Bir daha da tekrar tazeleme, yenileme imkanında söz konusu değil. Son kapıdır bu. Hani o tabanlar ya son çıkış son çıkış. Yok bir daha. <laughs> köprüden, önce, <laughs> köprüden önce son çıkış. Köprüden önce son çıkış diye bir daha yok. E, ancak öyle olabilir. Yoksa e, e, efendim biz şey yaptık sonra tekrar evlendik. Zina olur. Çünkü hanifi mezhebine göre çıkışı onu kapatmışsın arkadaşım. Bu kadın ancak başkasıyla evlenir. E, ondan ayrılır veyahut da o ölür. Ve ondan sonra ilk kocasıyla tekrar evlenebilir. Niye böyle bir ağır ceza bildirmiş? Böyle sırtla de bir ayın şekilde seni boşadım, seni bilmem ne yaptım falan talak kelimesini şeyleri alma. Bizim dedelerimiz, dinlerimiz Ya e, ondan hiçbir sıkıntısı yoktu. Onlar hiçbir kavga etmediler. Ettiler ama meseleyi biliyormuş. Mesela Enver abilerin buyurduğu tatbik ederlermiş annem dedi nerede? Oğlum dedi. Yani erkek bağırmaya başladı. Kadın susması lazım. Kadın bağırıyorsa erkek susması lazım. Bunu duymuşlar ve öğrenmişler onu. Enver abi ne buyuruyordu? Birisi öyle olacak yani. Öbürüsü bağırırken susacak. Hele kadın böyle aynı şekilde şey yaptıysa. varlıklar işte Hüseyin İlmi Efendi Rahmetullah Aleyhi Sadde Bedi de yazıyor. Ee, orada da geçiyor. Ee, bir gün Hazreti Ayşe Vademiz'le eee Diğer bir annemizin birisi yemek getiriyordu. Onu görünce kapıda yemeği atmış yere. O, o annemiz geri dönmüş gitmiş. Resulullah Efendimiz hiçbir şey yememiş. Kalkmış, yemeğin toprağa bulaşmamış kısımlarını almış başka bir koyana. Bir müddet öyle sakin kalınca Hazreti Ayşe validemiz yani o hali geçmiş. Ondan sonra geliyor özür diliyor. Diyor ki, bunun diyor kefareti var mı? Peygamber Efendimiz de var buyuruyor. Tabağa tabak, yemeğe yemeği. Tamam <laughs> Ve İslam alimleri buyuruyorlar ki yani karşı taraf seni ne ama sen susarsan bir an önce toparlanır. Yani erkek senin ise kadın susun. E i̇şte hemen hemen bunu anlatırken birisi ölü olursa derdi. Orada huzur olur. Peki ikisi de ölü olursa o zaman cennet olur buyurdular. <laughs> <laughs> o zaman cennet olur. Dolayısıyla e şimdi mesela çekilen sıkıntılar, çekilen sıkıntıların esas sebebi Esas sebebi e, İslamiyet'ten uzaklaşıldığı için, İslamiyet bilinmediği için. Bilinmezse nefisler devreye gider, havlada başlar. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Herif olduğunuz bilgilerden dolayı evet, teşekkür ederiz efendim.